Merhaba, bu yardım videomuzda E B S içerisinde oluşturulmuş fakat sonrasında iptal edilmesi gereken evraklar için izlenecek yoldan bahsedeceğiz. E B S içerisinde oluşturulan bir evrakı iptal etmek istediğimiz zaman bu evrakla alakalı iptal evrakı oluşturmamız gerekmekte. Örneğin bir izin iptal edildiği zaman, bir yıllık izin iptal edildiği zaman bu yıllık izne dair E B S içerisinde oluşturulmuş olan izin talep formunun iptal edilmesi gerekmektedir. Bu noktada belirtmek gerekirse personel bilgi sistemi ile entegre olan izin talep formu onaylandığı anda personel bilgi sistemine bilgisi düşmekte ve kişinin yıllık izin hakkından izin talep formu içerisinde belirttiği kadar gün eksilmekte. Fakat izin talep formu iptal edildiği zaman bu işlem personel bilgi sistemi ile entegre olarak çalışmıyor. Bu durumda bir izin iptal edildiği zaman iptal evrakı oluşturulduktan sonra, yani izin talep formu iptal edildikten sonra personel bilgi sisteminden de manuel olarak ilgili düzenlemenin yapılması gerekmekte. E B S içerisindeki iptal evrakını iptal edilmek istenen evrakı oluşturan kişinin eklemesi gerekmektedir. Yani ben başkasının oluşturmuş olduğu bir evrakı iptal edemem. Bununla beraber iptal edilmek istenen evrak E B S içerisinde onaylanmış ve sayı almış olmalıdır. İptal evrakı oluşturmak için sol taraftaki işlem menüsünden evrak başlığı altındaki iptal evrakı ve ekle butonuna basıyorum. Açılan ekranda doldurulması gereken zorunlu alanlar kırmızıyla belirtilmiş durumda. İlk olarak iptal gerekçesi bölümünde iptal etmek istediğim evrağı neden iptal etmek istediğime dair gerekçeyi girmem gerekiyor. Örnek olarak yanlış oluşturulmuş evrak diyelim. Bir altta bulunan not bölümünde iptal edilmek istenen evrakın paraf nüshasının seçilmesi gerektiği belirtilmekte. Bu şu demek, E B S içerisinde oluşturulan evraklar fa- farklı nüshalarda sistem içerisinde dolaşıyor. Yani e, oluşturulan evrak paraf nüshası iken alıcılarına giden evrak artık dağıtım nüshası olmaktadır. Örnek verecek olursak e, benim oluşturmuş olduğum bir evrağın dört tane alıcısı olduğunu varsayalım. Bu durumda bu evraka dair beş tane nüsha E B S içerisinde oluşmakta. Bir tane paraf nüshası ve dört tane dağıtım nüshası şeklinde. Bir alt bölümde bulunan iptal evrakını seçiniz bölümünde iptal etmek istediğim evrağı sisteme belirteceğim. Bunun için artı şeklindeki butonuma, evrak ekle butonuma basıyorum.
Burada evrak ekle butonuna bastığımda benim karşıma bir evrak arama ekranı açılmakta. Açılan bu ekranda tıpkı detaylı evrak arama ekranında olduğu gibi benim kullanıcımın görmeye yetkisi olan evraklar tarihsel sıra içerisinde listelenmekte. Burada açılan ilk ekranda, ilk listede eğer aradığınız evrağı bulamıyorsanız sol tarafta filtrele butonuna basarak yukarıdaki kriterleri kullanılabilir duruma getirebilirsiniz. Burada pratik ve kısa bir yol olarak kendi oluşturduğunuz evrağı iptal edebileceğiniz için oluşturan kısmına kendi adınızı yazıp bugüne kadar oluşturmuş olduğunuz evrakları listeleyip paraf evrakı nüshasını seçip iptale gönderebilirsiniz. Burada benim oluşturmuş olduğum evraklara bir bakalım. Tümü seçeneğini seçelim ve ara diyelim. Kendi oluşturmuş olduğum evrakları sorguladıktan sonra alt tarafta listelenen evrak listesinde dikkat etmemiz gereken şu: parantez içinde paraf evrakı yazan bir evrakı seçmemiz gerekiyor. Örnek olarak bunu seçelim ve seçtiğimiz evrakı seçilenleri ekle diyerek kaydedelim. Bu arada iptal evrakını oluştururken sadece bir tane evrak seçip sadece bir tane evrakı iptale gönderebilirsiniz. Son olarak imzalayacak kullanıcılar bölümünde iptal e, Son olarak imzalayacak kullanıcılar bölümünde iptal etmek istediğim evrakın üzerindeki imzacıyı belirtmem gerekiyor. İptal etmek istediğim evrakı daha öncesinde elektronik imzasıyla onaylayarak sayı almasını sağlayan kişi dışında başka bir kişiyi iptal evrakında imzalayacak kullanıcı olarak seçemem. Burada imzalayacak kullanıcıyı belirtmem için aynı evrak oluştururken seçtiğim gibi bir imzacı seçmem gerekiyor. Burada da açılan ekran aynı evrak oluştururken açılan imzacı ekranı gibi. Diyelim ki iptal etmek istediğim evrakı öncesinde de ben onaylamıştım. Bu yüzden kendimi imzacı olarak seçtim ve seçilenleri kullan dedim. Bundan sonra yapmam gereken işlem, işlemler bölümünden iptale gönder butonuna basmak olacak. İptale gönderilen evrak seçilen imzacı tarafından imzalandıktan sonra bu evrak E B S içerisinde iptal edilmiş olacak ve evrağın e, bilgilerinde bu evrağın iptal edildiğine dair gerekli bilgilendirme yer alacaktır. Örnek olarak göstermek gerekirse e, iptal edilen bir evrak detaylı evrak arama sayfasında şu şekilde görünmekte. Evrakın konusunun yanında parantez içinde kırmızı iptal yazmakta. Evrakın ayrıntılarına detayları göster diyerek bir bakalım.
Evet, örnek amaçlı e, iptal edilmiş evrakımız bu şekilde görüntülenmekte. Evrakın ortasında iptal edildi yazmakta. Aynı zamanda evrakın sağ üst köşesinde iptal edilmiş bilgisi yer almaktadır.